Bugün sizi vahşi bir yere götürüyorum. Kanguruların, barbekülerin ve dünyanın en iyi iyi üniversiteler üniversitelerinden bazılarının olduğu yere, Avustralya. Eğer hiç, neden Avustralya'da okumuyorum ki diye düşündüyseniz zaten doğru yerdesiniz. Size gerçek bilgiler vereceğim, biraz güldüreceğim ve eğitimin sıkıcı olmak zorunda olmadığını göstereceğim, değil mi? Peki neden Avustralya'da okumalı? De, dinleyin. Avustralya plajlardan ve sörften çok çok daha fazlası. Hatta buradaki yedi üniversite dünyanın en iyi yüzü arasında. Eğitim sistemi İngiliz modeline dayanıyor, çok kaliteli, esnek ve projelerle dolu. Siz ders çalışırken dünyanın her yerinden öğrencilerle tanışacak ve İngilizcenizi sanki Avustralya'da büyümüşsünüz gibi geliştireceksiniz. Ve hey, eğer bir sabah kangurularla koşuya çıkmak isterseniz, bu sadece bir bonus. Şimdi ne düşündüğünüzü biliyorum. Kulağa harika geliyor ama Avustralya pahalı değil mi? Haklısınız. Okul ücretleri yıllık yirmi bin ila kırk beş bin Avustralya doları arasında değişebilir. Ama işte iyi haber, devlet bursları, üniversite hibeleri ve hatta çalışma izni programları var. Yani cüzdanınız hafif hissetse bile umut var. Bir sürü öğrenci aynı anda hem okuyarak hem de yarı zamanlı çalışarak geçiniyor. Vize ve çalışma hakları hakkında konuşalım. Avustralya öğrenci vizesiyle alt sınıf beş yüz haftada kırk sekiz saate kadar çalışabilirsiniz. Bu, para kazanırken aynı zamanda İngilizcenizi gerçek hayatta pratik yaptığınız anlamına geliyor. Başvuru sürecinin detayları var ama belgelerinizi düzenli tutarsanız oldukça sorunsuz ilerler. Sadece şunu unutmayın, vize görüşmenizde neden Avustralya sorusuna sağlam bir cevabınız olsun. Kanguruları sevdiğinizi söylemek bir gülümseme getirebilir ama muhtemelen vizeyi değil. Peki, hayat nasıl? Melbourne, Sydney, Brisbane her şehir benzersiz, güzel ve öğrenci dostu. Yemek kültürü mü? Harika. İnsanlar mı? Yardımsever ve açık fikirli. Sabah kahvenizi alıp plaja gittiğinizi veya gününüzü bir müzik festivalinde bitirdiğinizi hayal edin. Avustralya'da sadece ders çalışmazsınız, yaşarsınız ve mezuniyetten sonra kalmak isterseniz mezuniyet sonrası çalışma vizesi ile iki ila dört yıl daha kalabilirsiniz.
Evet arkadaşlar. Avustralya uzak görünebilir ama hayalleriniz kadar uzak değil. Mühendislik, tasarım veya hatta aşçılık sanatlarıyla ilgileniyor olun, burada sizin için bir yer var. Zorluklar olacak mı? Elbette. Ama sonunda yeni bir dil, yeni bir ülke ve kendinizin yeni bir versiyonunu elde edeceksiniz. Avustralya'da okumak bir macera ve eğer biri buna hazırsa, o da sizsiniz. Hadi, hayalinize bir adım daha yaklaşın. Sorularınızı yorumlara bırakın, hepsini cevaplıyorum. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yakında görüşürüz.